Yine bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle beraber abi kaldığımız yerden, hatta uzun bir aradan sonra tekrardan P U B G Mobile serimize hızlı bir şekilde giriş yapıyoruz. Ekiple beraber çok güzel bir oyun olduğunu düşündüğüm bir videoyu sizlerle paylaşacağım.
Öyle.
İnşallah sizler de beğenirsiniz.
İyi ya, benim
Lütfen like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Kaç kaç.
Bu şekilde bana desteklerinizi gösterin ve ben de bu şekilde YouTube'a biraz daha tutunayım ve sizlere daha çok video paylaşayım.
benim oldum yine kimse gelmesin.
İyi seyirler.
Kaçırma kaçıramadı.
Yok kanki yakın olsun.
Aldırın bir beş elli altınızı ama.
Kanka, benim sürekli oyun gidiyor ya.
Abi bir tane adam var. Bot herhalde.
Bot sakin sakin. Bot bot bot.
Yok la, beş elli altılar alacağım.
Fişek atlar Nova'dan Tuna.
Gördüm, ona gideceğiz. Haydi.
O zaman sür kanka, benim internet gidiyor.
Hayır benimki.
dört x mi?
Beyler kendine güvenen sıksın bak.
Aynen.
Güvenmeyen sıkmasın.
Kanka benim... Duyar mısın beni Tuna?
Evet.
Kanka benim oyun çok kötü ya. Abi oyun...
Kanka o, za- o zaman gösterme.
Evet, gören
İnme aşağı, inme Efecan, inme, gel. Yukarı gel. Eve girin. Adamlar zaten konteyner üstü dolaşıyor.
Abi bir şey yok ya.
Bir X olsaydı abi çok iyi olacaktı ama hiçbir şey dürbünü falan yok ya.
iş, işaret atarsanız
Yaklaş bas. Yaklaş, bir baygınlar var.
aya- ayak ayak sesi var.
Soldan sıktı. Sol tepede.
Abi şurada adam var.
Tuna yandan biraz.
Enemies ahead!
Sol tepede.
Oha ya. Tuna ne kadar lazım?
Oha.
Düştü o ya. Ağacın dibinde, ağacın dibinde alırım.
Tamam gördüm, kamuflajlı.
Düşman görüldü.
Gel içeri sen. Yunus sen neredesin? Efecan kaldır Yunus'u.
Kanka arkan.
Ayak sesi aldım sağdan.
Ayak sesi var sağda.
Sağda aynen.
Aynen. Tık tık yapıyor.
Efe gelsene.
Geldi.
Tuna arkamda.
Adam burada.
Öldü.
Nasıl bir şey oğlum bu? Eğim mi var çocukta ya?
Oho, A V M'ye bak be. Gözüne gideyim A V M'nin. Kaldırın ha deliye. <laughs> Ben abi kamuflaj diye alayım.
Oğlum. Hiç oldum ya.
Ben de ona giderim kanka.
<laughs> kırk
Efe kaldırsana beni.
Zaten öyle.
kırk altı tane şey.
Sağda ayak sesi var, dur. Sağda sağda. Önümüzde bak, tam kap baktığım yere, tam baktığım yere.
Kanka kamuflaj aldın mı?
Çalarım, affetmem.
Gel bot.
Kim alacaksa alsın bakayım.
Bir tane zırh lazım bana.
Kanka alayım ben şeyim yok.
Geldi geldi geldi, adam var.
Bana da zırh lazım.
Nerede?
Bir tane şurada gördüm.
Enemies ahead!
Kanka nerede adam?
Oğlum nereye attınız ulan onu?
Tamam gördüm. Öldü.
Orada biri daha var. Efecan. Dikkat et. Bak şurada diğeri.
Enemies ahead!
Şeyi aldınız mı? Airdrop'u.
Hı hı.
Avg var ya.
Tamam.
O avuk severiz.
Çok yaklaşmayın birbirinize, red zone ölmeyin.
dörde attım. üçe attım. ikiye attım.
Kanka üçü alayım.
üçe alayım dörde.
Arkada arkada. Geri.
Düşman görüldü.
Tamamdır. Hepsi tamam.
Oraya ne zaman gitti o adam?
Arkadan da tepenin altından. Oo, tepede dolu, sıçtık.
Burada bug'sı var.
Yunus geldi tekrar. Tepe dolu beyler. Tamam Yunus arabayı bırak. Yunus arabayı bırak.
Yunus Yunus bırak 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 bırak.
Beyler akıllı olsak alırız onları.
Sağdan başlıyorum ama.
Alırız. Ayrılalım. Yani iki iki ayrılalım.
Tamam. Alt tarafta falan var büyük ihtimalle. Doğru.
Düşman görüldü.
Kanka onlar şimdi loot yapalım mesela.
Uuu gel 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 gel.
Aa aşağıda aşağıda.
Çok açıktalar gel. Çok açıkta adamlar.
Adam görüşünde.
Helal.
Bak aşağı.
Biri baygın.
Beyler gördüğünüzü
Ş- Şurada galiba.
Enemies ahead!
Ağacın arkasında olabilir.
Abi
Düşman
Aynen biri orada.
taşın arkasında baygın.
görüldü.
Sıkıntı yok. Kanka baygınlara o kadar odaklanmayın ya. Direkt adamlara endeksleyin.
Biri geldi leşi bana.
Tam tam karşımda, e, Simon solunda.
Tuna. Ama taşın arkasında.
Mo- Aynen.
Enemies ahead!
Kanka bir kaldılar.
İ işaret.
Arkadan arkadan gelmese de yani.
Ee, hepsi mi öldü?
Yok ya, bir kişi var, bir kişi var.
Kanka bir kişi daha var.
Taşın arkasında, taşın arkasında, taşın
Smoke'a bak.
Enemies ahead!
arkasında. Yattı yere.
Gördüm o bende.
Helal size.
Tamam bittiler. Abi söylemesen belki ölmeyecektim ona.
Beyler iyi loot var abi burada, ona göre oynayın.
sekiz x var burada.
sekiz x alabilir miyim? Aldım ona.
sekiz x var.
Var var, adamların lootu full ya.
Aynen kanka.
beş elli altı ararım hala.
Abi ara, abi araba sağlam.
Bak gel var gel.
Kasıyor, kasıyor oyun. Dikkat edin, kasıyor.
Biri
Beyler lootunu tamamlayan gelsin.
aynen.
Oo çok kötü kastı.
Lootunu tamamlayan gelsin.
Kanka geliyorum.
Atla atla. Oğlum Yunus A V M mi var? Daha ne istiyorsun lan? Ha, Efe Can haydi.
Kanka A V M mermisi top, A V M mermisi toplayarım.
Ha. Aç gözlü yabani.
Abi burada burada. Görüşümde. Abi yeri benden.
Ama nerede?
Tamam, atlayın direkt basalım adamları, atla.
Abi ben tam yeri benden bak.
Düşman görüldü.
Atlayın basalım.
Gel.
Basalım kanka.
Ver.
Gelin bana doğru.
Basalım ama uçaklar abi M iki yüz kırk dokuz olanlar şey yapsın. Yun- Tuna ver arabayı istersen Yunus'a kanka.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Abi benden çok kötü yedi.
A U K var bende de.
Oyun çok iyi kastı.
Tam tam
Alanı vereceğiz mi?
Düşman görüldü.
tam burada.
Çıktı çıktı buradan çıktı. Aa sağda evde ses geldi.
Aa kanka koşuyor orada.
Ha burada.
Enemies ahead!
Sağda ses var.
Önümde Tuna. Önünde. Kim bayıldı bize?
Ben ben.
Sizin sen yılama yaptın.
Adam var mı hala?
Var.
Yok basıyor.
<laughs>
Öldüler ya öldüler.
Adam el bombasıyla uçurdum la. Bak şimdi.
Biri sıkıyor ama.
Hepsi öldü mü?
Yok. Evin çatısında diğeri. Ha burada.
Baygın bayıldı kanka o çocuk.
Enemies ahead!
Bomba attı.
Ulan hep
Rahat ol oğlum. Tut beni tut beni tut beni.
sol tarafta oğlum.
Tuna önümde, Tuna, Tuna önümde. Gelsene bana.
Geldim, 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 geldim. Dur bekle, gösterme.
Uşaklar alanda Yunus.
Bir şey diyeyim mi? Az önce ya üç ya da dört kişiyi
Uşaklar arabayı
Tamam.
bombayla aldım ha. Ya üç ya da dört kişiyi.
Ar tamam arabayı alıp çıkalım. Arabayı alıp çıkalım.
Az dur oğlum. Bir vuralım abi adamları.
Kanka alan gelecek. Alan gelecek çok vuracak bize. Haydi bak. on dört saniye kaldı. Haydi haydi. Gel gel gel.
Tuna az heyecan yapma. Az dur da kardeşim.
Kanka kitim mitim az kaldı.
Değil mi Tuna?
Bas diyorum sana. Haydi. Çok vuracak diyorum sana. Haydi.
Sür. Tuna sür. Tuna
Oğlum adam kendini öldürdü la. Bizi ölmemek için. Alana al, alana
Şurada.
Düşman görüldü.
ölecekti zaten adam.
alana sür alana.
Şurada drop var abi.
Oğlum daha ne drop'u?
Tamam burası alan işte.
Oyun oyun bitti lan. Onu geç. Adam kendini öldürdü lan.
Baktı ki alana öleceğime. Yani biz öleceğine alana öleyim.
Abi şurada adam olabilir.
Ben hala hani orayı temizledik ama hala şey aklımda vardı, ayak sesi var orada diye. Geliyordu ayak sesi ama.
Var var, ayak sesi vardı orada ya. O bombayla öldüren bence oradaydı.
Vardı o.
O gelemeyecekler kanka bu yana bence.
A- Hmm, adam arıyor zaten.
Alana düşecek onlar.
Tamam da bir kişi kaldı zaten. Az önce kendini uçuran var ya. Bilerek uçurdu ha.
Ha,
Geçmiş olsun beyler, elinize sağlık.
ha öldüler.
<laughs>
Bravo abi.
A V A V M'yi vermeyin diyorum bana ya.
Şimdi yeni gördüm adamı.
Ulan o, kaç?
Vay anasını be, on dört kilo mu?
Bak otuz yedi mermiyle başladım A V M'ye. Tuna sana attıktan sonra o yirmi mermi kaldı. yirmi dört mermi.
Hı hı. Tamam. Beğeni atın bakayım. Güzel oynadınız.
on dört, on altı, tam yirmi iki. Az öncekinden düşük oynadık ama.